Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Yanımda Ömer var. Ragnamod'un 6. bölümündeyiz. Nasılsın Ömer?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim. Ömer biraz uykulu gibi. Bu bölümde yapacaklarımız Drawer Controller yapacağız. Malzemelerini hazırladım. Ama ilk olarak Nether'a gitmemiz gerekiyor. Birazcık kuarsa ihtiyacımız var. Gel Ömer, Nether'a gidelim. Hazırlıklarımızı yaptık.
<laughs> Geliyorum abi, bir saniye şunları şey yapayım. Hadi gidelim abi.
Gidelim.
Yalnız girer girmez hareket etme. Havada doğabiliyoruz yanlış hatırlamıyorsam.
Drawer açık ya. Oyundan çıkarken falan donuyor. Ondan olmuştur. Bu nedir? Normal nedir? Gel.
Oo, çok iyi o zaman abi.
Tamam. Etrafımız ateş birazcık, onları söndürüyorum. Bu ne?
O ne?
Lepidolit. Kırmayacağım hiç. Bizde kesin vardır bundan. Auto jump kapatayım bir. Tamamdır. Buraya bir waypoint koyuyorum. Portal. Koymadı sanırım. Ha, koydu. Tamamdır.
Hmm,
Kuarsa ihtiyacımız var. Sende servetli kazma vardı. Sen kırsana bulunca.
tamamdır abi.
Demon Sheep çıktı burada. Bu ne? Kobalt.
Zombi eti.
Ben de kobaltları alıyorum. Ha, alamıyorum.
Bu ne? Kobalt.
Kobalt için kobaltla kazma gerekiyor.
Alıyorum.
Biz kıramıyoruz.
Ha, Tinkers'a gireceğiz mecbur.
Şu tepede bir şey var.
Şey.
Ne yaptın? Ay, düştün sandım.
Oo,
Sabahtan beri ölüyoruz ve fortress var.
çok iyi. Abi Jasper var. Jasper'ları alayım mı? Bu ne lan?
Ömer ne yaptın lan? Oğlum bu ne?
Efe.
Ay, Pigmen'e vurdum.
Gel.
Ömer kaç. <laughs>
<laughs> Sen mi vurdun Pigmen'e?
Vurdum şey savuruyor ya kılıç. Etrafındakilere vuruyor. Şunları kesiyorum bir dakika.
Ah,
Kuvars var bu arada yanımda.
ha, alıyorum onları ben.
Tamam. İki tane lazım bize. Bir de nedir şeyine girelim. Kalesine.
Abi Nether Wart'la top şey yapalım kaleden.
Aynen.
Anladın sen benim neyi kastettiğimi.
Hı? Mantar da var burada. Biraz dikkat et de burada lav var. Bir de boşluk. Ne bu? Bazalt. Atladım ben kaleye.
Geliyorum ben de.
Buraya şey koyacağım. Kale. 1.
Şu yemeği ben ikinci elime alayım.
Benim otomatik jump yine açılmış. Niye? Umarım bir daha açılmaz. Blaze var. Yay almıştım yanıma.
Öldü Blaze.
Abi ne bu? Ne vurdu bu? Ben de öleceğim gibi.
Canın azalınca birazcık saklan sen. Blaze spawner var. Tamam. Spawner'ı kırmayalım. Bu ne bu arada? Hive block. Uğraşma, hiç uğraşma. <laughs> Arı falan çıkar içinden.
Aynen. Vızıltıları geliyor zaten.
Block of Quartz var ama bunu ayırabileceğimiz bir makinemiz yok şu anda. Bir tane daha spawner var.
Abi bu kuartz bayağı toplarız ya. Bende servetli kazma var ya. Şu anda sadece geziyoruz zaten, şey yapmıyoruz.
Nether Wart bulursak güzel olur şu anda. Ghast da görmedim. Wither var. Ben onunla uğraşayım.
Geliyorum abi. Seni kaybettim ben.
Girişimizin oradayım. Drop of Evil çıktı. Çok güzel. Canavar farmını geliştirmek istersek geliştirebiliriz.
Hallederiz abi de benim iki kalbim kaldı yine.
Kaç kaç. Elmam var yemeğim biterse.
Tamamdır, hallederim ya.
Aşağıda bir giriş var. Oraya gidiyorum ben.
Peşindeyim abi.
Zümrüt bloğu var. Bir dakika. Bu nedir or mu? Yoksa başka bir şey mi? Ona bakacağım ben bir.
Abi Malahit bu.
Yok. Silent Gem. Nether ores yok sanırım. Güzel. Onlar patlıyor da.
Galiba.
Aşağı iniyorum ben buradan. Sen de oradan yürü.
Bu ne abi, önümüzde tavuklar var. Eğerli.
Bir dakika. Bu şey olabilir. Chicken modundan. Aynen. Bunlar
Nether Quartz chicken.
hasta tavuğu vardı yani. Onun kuars hali.
Ha,
Aa, bunları evimize alalım mı? Işınlama itemi var bende.
alabiliriz abi.
Tamam. Lazım olursa alalım.
Abi bence gerek yok ya. Zaten toplarız lazım oldukça.
Tamam. Sandık buldum bir.
Block of Quartz'ları neden almıyoruz biz abi?
Onları kuartsa dönüştüremiyoruz şu anda. Bir makine var. Splitter mı? Öyle dönüştüreyim. Ömer. Sana bu bottan buldum.
Efendim abi. Sen neredesin abi, geleyim ben.
Aşağı in. Yolu takip et. Geldiğimiz yolu. Oradan sola dön. Bir metal var. Obsidian var. Data Storage Circuit. Machine Frame. Gel. Attım. Nether Wart da var. Ve burası ne? Dikkat et buraya.
Wither var. Wither var. Bir tane var. Kafa düştü.
Çok iyi abi. Şey yap. Elma yedirek.
Ben birazcık sana vurdum sanırım.
Yok ben demeci yemedim de sen iki tane <laughs> ikisi birden pusuya yatmış orada senin şeyi dizmeni bekliyorlarmış.
<laughs> Bizi bekliyorlar. Kanka yayıncı fokus yiyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Birazcık aldım ben Soul Sand. Eleme görevi falan var. Oo, burası Soul Sand kaynıyor Ömer. Magma küp var. Bir dakika.
Kanka toplayalım
Magma küpü kestim, hiçbir şey çıkmadı.
baya. Yukarı mı çıktın sen buradan?
Aynen. Bakalım, geziyorum birazcık daha. Küreğimiz yok sanırım. Bir sandık daha bulursak güzel olur.
Kanka skeleton var.
Wither var bu arada. Dikkat et.
Aynen.
Aldım.
Aynen da gördük.
Bana bakıyormuş.
Sana geldi.
Beni umursamadı bile. <laughs> Uuu, bu ne?
Aynen.
Sinister Drone. Şu anlık umurumda değil.
Geldi.
Restonia Kristal. In. Elektrum. Yok almayacağım.
Zor yapılmıyor abi ya. Boş ayar tutmasın.
Netherrack toplayalım biraz. Eleme görevi var.
Toplarız abi. Netherrack kolay. Bence Soul Sand toplayalım önce bir.
Kürekle gelmedik ya.
Abi üstümde maden var mı benim? Yok, maden almamışım hiç yanıma. Abi taşla yapabiliriz. Bana stick, neyse bende tahta var, şöyle stick yapayım.
Gaz sesi geliyor. Ben gazı indireyim bir.
Tamamdır. Ben abi kürek yapıyorum. Taş kürek bile daha iyidir hiç yoktan.
Tamam. Gazı bulursam. Yakınlaştım. Şuradan bir yerden geliyor.
Abi ben şeyleri topluyorum şu an seri seri. Soul Sand'leri buradaki. Aslında bunların yapımının başka yolu var arkadaşlar. Fakat bizim kolayımıza böyle geldi. Biz de seri seri topluyoruz.
<laughs> Diğeri çok uğraştırıyor şu anda.
Yani Efe bu arada kankam bu arada bir an önce Tinkers'a geçelim ya.
İleride onu yaparız. Efendim.
Aletlerimiz hem kasılmaya başlar.
Aynen geçelim. Level var mı acaba?
Biliyorsun onlara level vardır bence.
Bakayım ben, bir level var mı?
Pickaxe. X level var. Tamam. Ömer azıcık aşağı inelim, lav toplayalım. İki tane portable cell yaptım arkadaşlar. Şöyle yapılıyorlar.
Kanka ben burada şey topluyorum şu an. Soul sand seri seri.
Tamam. Portable cell at, ne var ne yok. Envanterinde olmasın.
Kanka iki stack soul sand yeter mi? Daha toplayayım mı?
Yeter yeter.
Tamamdır. İki stack soul sand aldım.
Bu şu
Hatta daha fazla gelmiş.
tilkileri kesince Blaze Powder çıkıyor.
Abi Blaze Rod toplasaydık ya biz Blaze spawnlarından. Cobblestone Generator'ımızı geliştirdik.
Doğru dedim. Ben lav toplayayım o zaman, oraya gidelim.
Abi ben sana doğru geleceğim. Neredesin sen şimdi? Geliyorum.
Ben
Lav gölüne kolay mı iniliyor?
aşağı doğru yol kazıyorum. Dikkat et. Önüme lav çıktı zaten. Lan. Hah.
Abi ben seni göremedim. Yolu nereden kazdın?
Benim mouse'um niye çalışmıyor şu an? Shift'e basınca mı çalışmıyor?
Abi gördüm yolu galiba.
Hayır. Oktayken shift döndürünce çalışmıyor. Tamam. Quiver'la falan çalışıyor sanırım bu yay.
Abi bir saniye, ayağımızdakilerle düşsek ölmeyiz galiba.
Aynen. Hasar bile yemedim. Alıyorum Ghast'ı.
Abi G sıkıyor.
Tek yedi.
Tamamdır.
Bu Soul Sand Chicken var. Bu ne? Chicken Nature. Nature. Tamam, kalsın bu.
Abi şu kuarzları alıyorum ben.
Tamam. Glowstone var. Onu da alalım mı? Ama bizde var zaten.
Ondan çok var abi ya.
Ghast nereye düştü? Buraya. Bakalım tier çıkmış mı?
Lav gölünün üstüne doğru düşmüş sanki.
Tier çıkmamış. Neyse, şu mature'ları alalım. Bunlarla da yapılıyor sanırım. Ve hayır, Obsidian Ömer. Fark ettin mi onu?
Evet. Abi bence bununla uğraşılmaz. Direkt biz yaparız. Lav toplasak yeterli.
Aynen öyle. Senin kovan yanında mı?
Yanımda abi.
Tamam. İki tane tank koyacağım. Birini sen doldurursun, birini ben doldururum. Yol yaptım buraya.
Tamam. Da biz kanka direkt la... Of of of, dur dur dur, aşağı uçuyordum.
Dikkat et Ömer.
Slab'imiz yok mu ya? Bunların altına koyamıyorum.
Var abi slab'imiz. Benim abi bilgisayarım mı mal oldu, ne oldu? Anlık böyle değişik şeyler yaşıyorum da. Sen neredesin abi?
Ben aşağıya indim şimdi. Biraz daha güvenli bir yere gidiyorum. Bu magma blokları eritebiliyoruz sanırım lav yapmak için.
Galiba.
Dikkat et Ömer buraya. Bir tane tankı koydum. Kovam nerede?
Abi diğer tankı bana versen.
Attım üstüne. Kaç doldu? 13 kova. 7 tane daha lazım. 2 kova. Ömer aldım.
Kanka ben laglıyım biraz ya.
Tank bozuldu sanırım. Koyuyorum. İçinden alıyor. Ha. Benim tankım hazır. Nasıl alıyorduk? No tool diyor. Öyle o zaman. Hı.
Bir şey hırlıyor abi, o sesi ben de duyuyorum.
Bu ne ya? <laughs> Legendary Loot Bag çıktı. Ne bu? Lucky Egg, Certus Quartz. O şey çıktı Ömer.
Ne çıktı abi?
Elmas kürek.
Al abi şunu da. 2. Bize 8 tane lazım şimdilik.
İyice envanterim doldu benim. Geldim. Hemen kuralım sistemi. Drawer Controller. Drawer'lar. Drawer Key'ler. O tam orası boş. Ve drawer'ları frame'ledik. Öyle buraya baksın. Yanlış yaptım. Çok zor bunu koyması. Blaze Rod topladık.
Bir saniye.
Cobblestone'ları geliştireceğiz. Güzel. Kaç oldu bu? 4 sanırım. 4. Zümrütleri de geliştireyim hemen. Hop hop hop. Tamam. Bu görev bitsin artık.
Al abi.
Tamamdır. 5. seviye generator. Güzel. Yaprakla yapacağım bunları.
Item duct. Servo. Tamamdır. Şu servoları alalım. Servoları. Bunlar gitmeye başladı. Bakalım içinde ne var. Gitmediler mi yoksa? Sorun ne? Hemen halledelim. Gittiklerini söylüyor.
İlk önce belli etmen lazım yalnız gideceği yeri yanlış düşünmüyorsam.
Tamam, gittiler. Gittiler, gittiler. Sorun yok. Bu drawer key'ler koyduğumuz blok, yani içindeki malzeme bitse bile yerinin değişmemesini sağlıyor. Buralara demir koyacağız, tin koyacağız. Ne bu? Alüminyum. Gold falan. Şimdi bir tane şey yetiyormuş. Ben 7 tane yaptım. <laughs> Neyse, redstone da koyalım. Ben hemen bunları ayarlayıp geliyorum. Vacuum hopper'ları kullanmaya karar verdik. Sandıkları kaldırıyoruz. Boronla doldu. Cidden en işe yaramaz ne varsa şu anda onlar doldu. Hadi daha da geliştirelim. Videodayken bunların hepsini geliştireceğiz. Yani alüminyuma ne kadar gerek var bilmiyorum gerçi de. Şuradaydı alüminyum, o yüzden. Hah. Tamamdır. Demir ne kadar olmuş? Almıştı Ömer. Bunları da Ömer aldı. Kaparımız 700 tane var. Hangisi dolmuştu az önce? Boron. Başka bir yerde boron var mı? Hayır. Bu arada bu sandıkları boşalttık. Ha, bunu boşaltmamışım. Bunları boşalttık. Çöplerimizi artık buraya atacağız. Tek isteğimiz o. 5 tane fazladan elmas sandığımız var artık.
Hadi Thermal Expansion'a geçelim. İlk olarak şu sayfayı göstermek istiyorum size. Bu wrench yaptığımda açıldı. Thermal Expansion sayfası. Duct görevi için Fluid Duct istiyor. Fluid Duct. Nasıl? Copper, Lead. Hadi yapalım. Copper. Çok yapmayacağım çünkü Fluid Duct'larla işimiz yok. Lead'imiz var. Hemen eritelim bunu. Bu ne bu arada? Aa, bronz akmış. Yine yanlış yer. Kapanır mısın lütfen? Teşekkürler. Bayağı bir kapalıyorum o zaman. Hepsi erisin. Hı. Alalım. <clears throat> Fluid Duct görevini yapıp diğer görevlere geçelim hemen. Tamamdır. Ana görev tamamlandığına göre bir sürü görev açıldı. Şurada Pulverizer, şurada Induction Smelter var. İkisini de yapmak istiyorum. Pulverizer bir şeyleri parçalamaya yarıyor. Induction Smelter'da bir şeyleri birbirine geçirmeye. Pulverizer ile başlayalım. Aslında Induction Smelter daha iyi olabilir. İkisine de ihtiyacımız var bu arada. Sand, Copper Gear, Invar Gear. Invar'ımız var. Nerede bu arada Invar? Bilmiyorum. Buraya atmış olabilirim. Burada. Tamam, Copper Gear'a da ihtiyacımız var. Altın ve redstone. Demir de lazım. Neyse. Şu coil'lerden hangisini istiyor bu? Redstone Reception Coil, tamam. Hemen bunu yapalım. Bir tane Copper Gear. Bu makineleri yapmak zor değil bu arada. Bir tane de Machine Frame lazım. Machine Frame için Tin Gear, Iron, Glass. Hemen yapalım onu da. Iron. Bu invar. Tin yok mu? Bunu da yapalım. Bir sürü tin. Bunlar yine karışacak bu arada aynı anda koyarsam. Bitmelerini bekleyelim.